Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye son yirmi yılın sonunda A K P eliyle yaratılan bir mağduriyet cumhuriyeti oluştu. Çıkardıkları her kanun yeni mağduriyetler yaratıyor. Değerli arkadaşlar, öyle bir konuyu çözmek, mağduriyete son vermek için bir kanun hazırlıyorsunuz. Üç kişinin sorununu çözer, çözeyim derken beş kişiyi mağdur ediyorsunuz. Dünyada bir mağduriyete son vermek için düzenleme yapılırken yeni bir mağduriyet alanları oluşturma başarısı herhalde sizlere ait. Taşerona kadro müjdesi veriyorsunuz. Müjdenin ardından yüz binlerce işçi mağdur oluyor. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi yapıyorsunuz. Binlerce me- memuru mağdur ediyorsunuz. Ülkeyi adeta yapboz tahtasına çevirdiniz. Torba torba kanunlar getiriyorsunuz ki bu torba kanun da mucidi sizsiniz. Siyahla beyaz her şey var kanunda. Ama hepsinin altı yırtık. Açtığınız yırtıklar artık dikiş tutmuyor. Çıkardığınız yasaların yüzde altmışı bir öncekinin hatasını düzeltmek için. Her önünüze gelene mal bulmuş mağrip gibi el kaldırınca böyle oluyor. Yapay zeka ya da bilgisayar bile bir işlem yaparken emin misiniz diye soruyor. Maalesef muhalefetin hiçbir söylediği söz dikkate alınmıyor. Ayrıca biz de biliyoruz ki bu kanunların birçoğu sizler tarafından hazırlanmıyor, saray tarafından hazırlanıyor. Ne olur el kaldırmadan bir baksanız tekrar bunlar düzenleme ihtiyacı olmayacak. Değerli arkadaşlar, ben size söyleyeyim, birçok kanunun altındaki kanun teklifi sahiplerinin haberi bile yok. Geçtiğimiz hafta bunun örneklerini gördük. En son sözleşmeli personel. Sözleşmeli personel kadroya geçirilmesi için bir kanun teklifi getirdiniz. Getirdiğiniz kanun teklifinde tam dört yeni mağdur grubu oluşturdunuz. Kim bunlar? yirmi sekiz Kasım mağdurları, mazeret tayin hakkı mağdurları, K P S S şartı ve kadro kapsamı dışında kalan mağdurlar. Sorun çözerken çözümden daha çok mağduriyet yaratan bir iktidar olarak tarihe geçtiniz. Sizi bu başarınızdan kaynaklı bir kez daha tebrik ederim. Değerli arkadaşlar, kim bu yirmi sekiz Kasım mağdurları? Getirilen kanun teklifinde sözleşmeli personelin kadroya geçiş hakkı için yirmi sekiz Kasım iki bin iki şartı koşuluyor. Bu demek oluyor ki iki gün önce, iki gün sonra, on gün sonra girenlerin, başlayanların kadro hakkı geçmek için dört yıl daha bekleyecekler. Bu kanun teklifinin bir önemli mağduriyet daha var. Onlarca mesaj geliyor, onlarca telefon geliyor değerli arkadaşlar, yüzlerce tayin mağdurları. Yani eşleri karıyı kocadan ayıran, ayırttığınız mağdurlar. Değerli arkadaşlar, sözleşmeli personellerin mazeret tayin hakkına sahip olması için dört yıl şartı getirdiniz. Aileler zaten umut bekliyordu. Çalışanların aile bütünlüğüne damga vurdunuz. Çalışanların eşlerine, çocuklarına, anne babasına kavuşmasını süre şartına bağladınız.
Yıllardır ailesine kavuşmayı bekleyen sözleşmeli öğretmenlere, hemşirelere, ebelere, ebelere iki yıl çalışıyorsunuz, iki yıl daha, bir yıl çalışıyorsa üç yıl daha, yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde işe başladıysanız dört yıl daha ailenizden uzak kalacaksınız diyorsunuz. Sözde aile değerlerine önem veren, bunu sürekli vurgulayan A K P bu düzenlemeyle aile birliğinin temel, temeline deyim yerinde ise dinamit yerleştiriyor. Şimdi İbrahim Aydemir gibi dayısı, amcası olmayan insanlar ne yapıyor? Dört yıl çoluğundan çocuğundan ayrı kalıyor ama İbrahim Aydemir gibi dayın varsa şak diye tayin oluyorsun. Maalesef ne eşitlik var, ne hakkaniyet var, hiçbir şey yok değerli arkadaşlar. Şimdi hiç merak ediyoruz Allah aşkına. Aynı durumda sizin çoluğunuz çocuğunuz olmaz da. Onlar çünkü dayı, sizin yeğenleriniz olmaz mutlaka ama kimsesi olmayan garibanlar ne yapacak Allah aşkına dört yıl? Nereden nereye gidecek? Diyarbakır'dan Malatya'ya ya da Malatya'dan Eskişehir'e nasıl gelip gidecek arkadaşlar? Bunu hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Bir de K P S S şartına takılan mağdurlar var. Getirdiğiniz kanun teklifinde belediyelerde bundan sonra sözleşmeli personel olarak kadroya geçeceklere K P S S şartı getiriyorsunuz. Şimdi soru şu değerli arkadaşlar. Kadro düzenlenmesi için tarih yirmi sekiz Kasım esas aldınız. Peki belediyelerde yirmi dokuz Kasım'da, otuz Kasım'da, Aralık ayında işe başlayan sözleşmeli personel ne olacak? İşten mi çıkarılacak? Bu kanun teklifinde bunun bir cevabı yok değerli arkadaşlar. Komisyonda gündeme getirmemize rağmen. Ve maalesef belki de binlerce personel bu şekilde işsiz kalacak. Yeni mağdurlar ortaya çıkacak. Bu kanun teklifinde bir diğer mağdursa değerli arkadaşlar kadro mağdurları. Bakın başta P T T'de çalışan sözleşmeliler olmak üzere kit personelleri. Biraz önce Vakıfbank'tan biri çekmiş, onu da burada ifade edeyim. Vakıfbank'ta çalışan bin üç yüz tane güvenlik personeli. Mecliste çalışan sözleşmeli danışmanlar. Geçen gün söyledim Allah aşkına. Şimdi odalarınıza gideceksiniz. Danışmanların yüzüne nasıl bakacaksınız İbrahim Aydemir? Nasıl bakacaksınız danışmanlara? Her gün basın toplantısı yapıyor. Her gün o danışmanlar hazırlıyor ama danışmana söz, danışmana kadroya gelince yok. Arkadaşlar burada bakın bütün siyasi partilerin danışmanları var. Hepimizden fazla çalışıyorlar, hepimize fazla emek veriyorlar. Gece ne zaman çıkarsanız onlar da o zaman çıkıyor. Ama onlar unutulmuş durumda. Ben şimdi beni dinliyorlarsa danışmanlar İbrahim Aydemir'e görünce selam vermeyin. Kanun teklifi sahibi hazırlayan sayın vekile selam vermeyin. Çünkü bunları mağdur eden, bu danışmanları mağdur eden bu arkadaşlar. Ayrıca Ramazan Can'a hiç selam vermeyin. Şimdi değerli arkadaşlar, beş yüz doksan bin sözleşmeli personel dört yüz elli sekiz bine kadro hakkı tanıdınız. Bakın belediyede çalışan vekil memurlar yok. Uzman çavuşlar yok. Proje bazlı kızmış Kısmi zamanlı çalışan sözleşmeler yok. Sayın Bekaroğlu güzel bir konuşma yaptı. Kitabın ortasından konuştu. Ya devletteki tiyatrocuya kadro veriyorsun. Eskişehir'deki tiyatrocuya niye kadro vermiyorsun? Sayısı on binler değil. Sayısı bin, bin, bin beş yüz arasında. Belki bin iki yüz. Ya bunu niye vermiyorsunuz? Eskişehir'de var, Antalya'da var, İstanbul'da var, Mersin'de var. Büyük bir ayrımcılık. Söyledi Sayın Bekaroğlu. Bakın değerli arkadaşlar, adalet dedi, adalet. Böyle adaletsizlik olur mu? Şimdi yüz otuz iki bin kadroya geçmeyen memur var. Sözleşmeli uzman erbaşlar var. Kusura bakmayın. Öyle şehit, şehit cenazesinin önünde tabutun üzerinde konuşma yapmaya benzemez bu. Bu insanların, bu insanların hakkı mutlaka verilmelidir. Değerli arkadaşlar, bir başka konu ucube iki bin yirmi yılı K P S S mağdurları. on beş binden fazla öğretmenin iki bin yirmi yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hakları gasp edildi. K P S S iki bin yirmi altı Eylül yirmi Eylül arasında gerçekleşti. Sonuçlar ise yirmi iki, yirmi iki Ekim iki bin yirmi tarihinde açıklandı. Yasaya göre sınavı geçerli bir yıl sürüyor. iki bin yirmi yılında atamanın ardından iki bin yirmi bir yılında bir atama daha gerçekleşti. Lakin bu atamada öncelik hakkı iki bin yirmi yılında sınava girenlere değil, iki bin yirmi bir yılında sınava girenlere verildi. on beş bin öğretmen atandı bu dönemde iki bin yirmi birdeki K P S S'de iki bin yirmidekinden daha az puan alanlar bölümlere yerleşti. Örneğin okul öncesinde iki bin yirmi taban puanı yetmiş dokuz nokta dokuz iken iki bin yirmi birde yetmiş bir nokta altı, elektrikte taban puanı iki bin yirmide seksen iken iki bin yirmide yetmiş dört oldu. İki, yani burada matematik kurallarını değiştirdiniz. seksen üç nokta üç mü yüksek, seksen bir nokta altı mı yüksek? Vallahi buna göre seksen bir nokta altı yüksek. Puanı yüksek olanlar atanamadı, puanı düşük olanlar atandı. Bakın, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ek ders karşılığı çalışan mağdurlar var değerli arkadaşlar. Bunlar on iki yılın on iki yıl on iki ay tam zamanlı görev yapan sosyolog, öğretmen, sosyal çalışmacı, psikolog, hemşire ünvanlardaki meslek elemanları yıllardır kadro bekliyor. Sözleş-, sözleşmeli personele kadro düzenlemesinde bu çalışanlarımız yer almıyor. PİKTES çalışanları yer almıyor. T R T özel hukuk hükümlerinde tab personel yer almıyor. Usta öğreticiler yer almıyor. Vekil öğretmenler yer almıyor. Bunların adına diyorum ki bunların emekleri bu kanunu hazırlayanların gözüne dizine dursun. Sonra iki bin yedi yüz civarında aile sosyal destek programında çalışanlar bu düzenlemeyle kadro hakkı tanınmıyor. Değerli arkadaşlar, mağduriyet yaratma konusunda üstünüze yok. Şimdi biraz, şimdi geçmişte yaptığınız yeni mağduriyetlere de bir göz gezdirelim. Yıllardır söyledik, dile getirdik. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi geldi. Getirdiğiniz düzenlemelerde değerli arkadaşlar, şefler üç bin altı yüz ek gösterge hakkına sahip olamadı. Üniversite mezun olmayan polislerimiz üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanamadı. Lise öğrenimli mezunlar üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanamadı. Yardımcı hizmetler sınıfına bağlı olarak çalışan memurlar üç bin altı yüz ek gösterge hakkından maalesef yararlanamadı.
altı yüz doksan altı K Y K düzenlemesinde taşeron mağdurları. Bunu da defalarca dile getirdik arkadaşlar. yüz elli bine yakın insan kadro bekliyor. Hastane bilgi işlem sisteminde çalışan bin beş yüz kişi. Radyoloji ve laboratuvar biliminde çalışan altı bin işçi. Görüntüleme merkezlerinde çalışan iki bin işçi. Sağlık Bakanlığı bağlı birimlerinde çalışan on yedi bin işçi. Karayolları Ulaştırma Alt Bakanlığı'nda çalışan on yedi bin. P T T'de çalışan on dört bin üç yüz otuz altı, çağrı merkezlerinde çalışan on üç bin, T C D'de ve bağlı kurumlarda çalışan altı bin üç yüz, TürkSat'ta dört bin, Kitle'de çalışan yaklaşık otuz altı bin kişi, şeker fabrikalarında çalışan beş bin üç yüz kişi, üniversiteleri ve bakanlıkta çalışan dört bin işçi, Eti Maden'de üç bin beş yüz, Milli Eğitim bünyesinde on ay çalışıp iki işsiz kalan otuz bir bin ve Çaykur dokuz bin işçisi. Değerli arkadaşlar, bunların sorunu çözülmediği sürece bu kanun adaletli bir kanun değildir.